Şimdi sizlere o ödev bıraktığım sorunun çözümünü göstereceğim. Çözümü birazcık uzun. Videoda uzamasın diye ekstra bir videoya koymak istedim. Evet, başlayalım. Şimdi ben bu kısma A diyorum. Bu kısma B diyorum. Tamam. Soruyu zaten okuduğunuzu düşünerek bunu çözüyorum. Ama hatta bir daha okuyabilirim sizler için. Belki en baştan izleyenler vardır videoyu. Arktanjant 1 bölü 3 artı arktanjant 1 bölü 5 artı arktanjant 1 bölü 7 artı arktanjant bir şey pi bölü 4'müş. Ben bunu nasıl bulurum? Bana bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu bulmanın şöyle bir yolu var. Arktanjant 1 bölü 3'e ben A dersem. Tanjant A 1 bölü 3'tür değil mi? Peki tanjant B nedir? Bunları ayrı ayrı toplamam gerek. İşte o da Allah bir saniye, bu niye bu kadar kalın ya? Şu o da C, D, E bunların ayrı ayrı toplamından ibarettir. Tamam. Şimdilik ben tanjant B'ye x diyeyim. Tamam. Tanjant alfa artı tanjant beta dediğim ifadeyi <clears throat> neye eşitleyeceğim? Neye eşitleyeceğim? Yok, böyle yazmayalım. Durun şöyle yazalım. Şimdi normalde burası alfa, burası beta. Yani alfa artı beta neye eşitmiş? Pi bölü 4'e eşitmiş. Her iki tarafında tanjantını alırsam tanjant alfa artı beta eşittir tanjant pi bölü 4'tür değil mi? Tanjant alfa artı beta'yı nasıl yazıyorduk? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa tanjant beta. Tanjant pi bölü 4'te 1 olduğu için direkt 1 yazıyorum. Tamam. Tanjant alfam 1 bölü 3, o zaman 1 bölü 3. Tam betam da x olduğu için x yazıyorum. 1 eksi 1 bölü 3 x. Tamam, o da 1'e eşit. Her tarafı 3 ile çarpmak gayet güzel bir seçenektir. Kesirli ifadeden kurtulmuş oluruz en azından. Eşittir 1. 3 eksi x, 1 artı 3x olduğundan dolayı da x'imiz buradan 2 bölü 4, 1 bölü 2 geliyor değil mi? Evet. Şimdi x'imizi bulduk. X dediğim değer neydi? Tanjant beta. Tanjant beta 1 bölü 2'ymiş. Şimdi bu kısma odaklanalım lütfen. Bu kısımda ne var? Şurayı C olarak düşünürsem, buranın tamamını D olarak düşünürsem. Tanjant C artı D dediğim şey ne olacak bu sefer? Tanjant B'ye eşit olacak değil mi? Çünkü buranın tamamı B, aynı zamanda tanjant C artı D. Tamam mı? Tanjant B'yi zaten 1 bölü 2 olarak bulmuştum. Tanjant C de ark tanjant 1 bölü 5 C ise tanjant C 1 bölü 5'tir. O zaman 1 bölü 5 artı tanjant D'ye Y diyelim bu sefer. Bölü 1 eksi Y bölü 5 olacak. Her iki tarafı 5 ile çarpmak güzel bir seçenek. Buradan da 5 eksi Y geliyor değil mi? O da 1 bölü 2'ymiş.
10y artı 2 5 eksi y. Y de buradan 11 bölü 3 mü geliyor? Eğer işlemini yaparsanız y de buradan 11 bölü 3 gelecek sanırım. Bu da ne olacak arkadaşlar? Tanjant D olacak değil mi? Tanjant D. Tamam, tanjant D'yi de bulduk. Artık son işleme geliyoruz dostlar. Hemen onu da yapıp zaten soruyu bitireceğim. Eğer buranın tamamı D ise ve ben bunu E ve F olarak ayırırsam ne olacak? Tanjant E artı F dediğim şey tanjant D'ye eşit olacak. Ben tanjant F'yi biliyorum. Ark tanjant 1 bölü 7 ise tanjant F 1 bölü 7'dir. O zaman 1 bölü 7 artı tanjant E bölü 1 eksi tanjant E bölü 7 11 bölü 3 mü yapacak? Tamam, yapalım. İçler dışlar 3 bölü 7 artı 3 tanjant E 11 eksi 11 tanjant E bölü 7. Şimdi dostlar burada benden size tavsiye hepsini 7 ile çarpın. 3 artı 21 tanjant E 77 eksi <clears throat> 11 tanjant E mi? Buradan 1 bölü 8 gelmesi lazım. Hatta bunu şurada deneyelim. Bu işlem karmaşasını şey yapalım. 1 bölü 8 olduğunu şurada hemen ispatlayayım. 1 bölü 7 artı 1 bölü 8 1 eksi 1 bölü 8 çarpı 7. Yukarısı ne oluyor? 15 bölü 56 mı yapıyor? Aşağısı ne oluyor? Bunu 56 bölü 56 olarak yazarsam 55 bölü 56 yapıyor. Ters çevirip çarptığınız zaman ne olacak? 15 bölü 55'i ters çevirdim. 55 bölü 15. O da bana neyi verecek? 11 bölü 3'ü verecek. Yani 1 bölü 8'miş. O zaman benim x dediğim ifade neymiş dostlar? 8'miş diyeceğiz. Umarım <clears throat> buraya kadar bir sorununuz yoktur. Güzel soruydu, kabul ediyorum. Biraz da uzun bir çözüm yaptım. Ama bunun kısa bir yöntemi daha var. O kısa yöntemle çözmeyi de sizlere göstereceğim. Onun için de bir video çekmeyi planlıyorum. <clears throat> Sizin de ekstra eğer kısa çözüm yöntemleriniz varsa onları yorum kısımlarına yazarsanız onlarla birlikte bir sonraki videoda hepsini birleştirip atmayı planlıyorum. Şimdilik hemen taze taze hani yukarıda 3 tane soruyu çözmüştük zaten. Üstüne ekleme yaparaktan bunu da atayım dedim. Zaman geçmeden buna da bakın istedim. O kadar. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.